Herkese merhabalar. Bugün sizler için mandalinalı lezzetlerde bir tatlı yapacağım. Mandalinalı puding. Gerçekten yapımı çok basit. Mandalinalarımızın suyunu sıktım. Yaklaşık beş tane mandalinanın suyunu sıktım. E, sütümüz var. bir buçuk su bardağı. E, nişastamız, unumuz, tereyağımız ve şekerimiz var. Yapmamız gereken ilk işlem bütün malzemeleri karıştırmak. Sütümüz mandalinadan bir tık fazla. O yüzden rengi çok turuncu turuncu olmayacak. Bu konuda endişe etmeyin. Bakın nişastayı, unu hepsini aynı anda atıyorum. Şekeri, tereyağını en son ilave edeceğim. Ocağın altını açmadan önce topaklanmaması için iyice çırpacağım. Eğer mandalinanız sütten bir tık daha fazla olursa e, böyle o ekşilik belki e, ağzınızda böyle burukluk yaratabilir. Çok da şeker koymak istemedim açıkçası. İsterseniz içerisine mandalina zest yapabiliriz. Yani mandalinanın kabuğundan e, rendeyle geçirip biraz içerisine atabiliriz. Şimdi artık altını açabilirim. Fazla değil. Bir beş dakika sonra e, fokurdamaya başlayacak ve yoğunlaşmaya başlayacak. Siz kıvamını, e, nişasta ve un kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle çok böyle kaskatı bir tatlı sevmiyorum. Hafif pelte kıvamı e, seviyorum. Yani dolaba attıktan sonra yerken böyle çok kaskatı bir ürün e, hoşuma gitmiyor açıkçası sütlü tatlılarda. Biraz altını açacağım. Daha hızlı olması. Bu aşamada hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi.
E, tereyağımı en son atacağım ki tereyağım e, o güzel hoş aromasını e, tatlımıza versin. Bu tarz yapılan tatlılarda genelde fazla şeker kullanma taraftarı değilim. Meyvenin kendi şekerinin ortaya çıkması e, daha iyi oluyor. E, ne kadar mandalinanız e, bir tık ekşi olsa da onun içerisindeki şeker oranıyla tatlımız da bir nebze faydalanacak. Bilginiz olsun. Şu an daha yeni ısındı içerisindeki süt ve mandalina suyu. E, aslında ismine ben mandalinalı puding dedim ama mandalinalı pelte de denilebilir. E, süt yerine suyla da yapabilirsiniz. E, sadece mandalina suyuyla yaparsanız daha yoğun, e, renk açısından da daha mandalinayı andırabilir ama o ekşiliği de düşünmenizde fayda var. Şu an e, kıvam aldı. Evet, fokurdamaya başladıktan sonra içerisine tereyağını ilave ediyoruz. Tereyağım eridikten sonra ocağın altını kapayacağım. Bakın şu an kıvamı yerine geldi. Tereyağımın iyice homojen bir şekilde dağılmasını ve tatlıya lezzet vermesini istediğim için iyice karıştırıyorum. Evet, altını artık kapatabilirim. Tereyağım da kalmadı. Şöyle gösterelim. Kıvamı gayet uygun. Ve ben bunu şimdi hemen e, bardaklara boşaltacağım. E, siz servis etmek istediğiniz herhangi bir e, sunum kabında bunları yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim kıvamını. İçerisinde bazı pütürcükler var. Merak etmeyin, onlar mandalinanın e, peelingleri, yani içerisindeki hafif tortuları. Sıkıntı yok.
Yanlarını sileceğim. Sorun yok. Siz bunları normal kaselerde de servis edebilirsiniz. Ben şu an cam bardakta servis etmek için koyuyorum. Üçüncüsünü de koyayım. Küçük kaselerde yaparsanız dört kişiye rahatça yetecektir. Emin olabilirsiniz. Ben biraz fazla koyacağım çünkü. Biraz acele etmem lazım. Donmadan yanlarını silmem lazım. Evet. Ben küçükken e, annem evde puding ya pelte yaptığında tencerenin dibini sıyırmaya bayılırdım. Tencerenin dibinde kalanları da çocuğunuza verirseniz afiyetle kaşıklayabilir. Evet. Gayet güzel oldu. Evet. üç tane tabağım, e, bardağıma da doldurdum mandalinalı pudinglerimi. Şimdi onları soğuması için dolaba atacağım. Daha sonra da afiyetle yiyeceğiz. Umarım siz de evde denersiniz ve ailenizle birlikte yersiniz. Afiyet olsun.